Söyleyeceğiz. Esra, aslında sen hem kardeşinin cinayetine ışık tutmakla birlikte 2 yıl önce vefat eden intihar olarak söylenen Ece Gül'e de ışık tutmuş oldun. Çünkü Ece Gül intihar olarak geçmişken aslında Cemil Koç'un yaptığı son bu cinayet olayından sonra aslında Ece Gül'ü de öldürdüğü şüpheleri daha da fazlalaşmaya başladı. Hiç Ece Gül'le ilgili size bir şey anlatmış mıydı? Yani ben İmam nikahlı biriyleydim, intihar etti ya da bu tarz bir şey söylemiş miydi size?
Yani sadece Ece Türkmenistan'da Ece'yi bahsetmişti.
Hı hı.
Ece Türkmenistan'da trafik kazası geçirdiğini söyledi.
Ha, size farklı anlattı.
Hı hı.
Ece'nin trafik kazası geçirdiğini söyledi.
Evet.
Peki siz hiç yani sizin hiç haberiniz olmadı intihar ettiğinden ya da işte yüksekten düştüğüyle ilgili.
Ay yok tabii.
Sen kardeşinin olayından sonra mı öğrendin Ece Gül'ü intiharını?
Evet ben yeni öğrendim.
Yeni öğrendin. Peki sanırım
Yani ablası beni aradı aslında.
Ece Gül'ün ablası mı seni aradı?
Hı hı.
Sana neler anlattı Ece Gül'ün ablası?
Evet. Yani işte Ece benim kardeşimi de öldürdü dedi.
Ece benim kardeşimi de öldürdü dedi.
Ben de dedim nasıl yani? Anlattı. Tamam. Ay Cemil benim kardeşimi öldürdü dedi.
Hı hı.
Sonra ben de nasıl olduğunu sordum. Arada 3 saat falan konuştuk telefonda. Sonra dedi ki bak sen sesini duyurmaya çalışın, Ece'nin adaletini de yerine getir dedi. Ben dedim ki sen buraya gel beraber yapalım. O da dedi ki tam ben sana haber vereceğim. Dedim gelemiyorsan konsolosluğa git bir dilekçe falan ver, ifade ver dedim. Öyle yolla bize ya da bir video at dedim. O da ikinci günü beni aradı işte dedi Ece zaten öldü dedi.
Hı hı.
Bunları söyledim.
Peki Ece zaten öldü derken ne demek istedi? Sesim geliyor mu? Arkadaşlar sesim gitmiyor herhalde. Heh. Sesim gitmedi. Evet. Şimdi bu konuyla ilgili bir haberimiz var. Sonra Esra ile ilgili Esra ile konuşmaya devam edeceğiz. Bir haberi izleyelim.
Korku filmlerine konu olacak iki kadın cinayeti. Çok seviyorum dedi. Sevgilisinin adını Boğaz Köprüsü'ne yazdırdı. Sonra 8. kattan atarak öldürdü. 23 Temmuz 2023 yılında Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde bir sitenin 8. katından düşen genç kadın hayatını kaybetti.
Bir kere dönüp bakmaz çaresizim, çaresiz.
Apartman sakinlerinin ambulansa haber vermesinden çok sonra olay yerine gelen bir erkek genç kadının dini nikahlı eşi olduğunu söyledi. Yapılan araştırmalarda genç kadının Türkmen asıllı Ece Övezova olduğu tespit edilirken imam nikahlı eşinin de eski polis memuru Cemil Koç olduğu ortaya çıktı. Durumu şüpheli bulan emniyet yetkilileri Cemil Koç'u gözaltına alırken evde inceleme başlattı.
Neden öldürdünüz? Neden yaptın?
Yapılan incelemede evde kan izlerine rastlandı. Cemil Koç ifadesinde Ece ile evlilik hazırlığı yaptıklarını, o gece aralarında tartışma yaşandığını ve kendisi lavabodayken bir ses duyduğunu, dışarı çıktığında bir şey görmediğini belirtti. Ece Gül Obezova'nın adli tıp raporu beklenirken Cemil Koç da adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. O gün Ece için verilen bu karar 2 yıl sonra öldürülecek Ayşe Tokyaz'ın da sonu olacaktı. Karanlıkta kalan Ece'nin şüpheli ölümünden sonra serbest kalan eski polis memuru Cemil Koç, Diyarbakır'dan kaçarcasına uzaklaşarak İstanbul'a geldi. İmam nikahlı eşim dediği Ece'nin Türkmenistan'da yaşayan ailesini sık sık arayarak gözyaşı döktü ve kendisinin masum olduğuna inandırdı. İstanbul'da lüks sitedeki evine yerleşen Cemil Koç, arkadaşları aracılığıyla Ayşe Tokyaz'la tanıştı. 4 ay süren kısa bir ilişki sonrası genç kıza şiddet uygulayarak öldüren Cemil Koç'un Ece Obezova'ya da şiddet uyguladığı ortaya çıktı. Düştüğünde hamile olduğu da iddia edilen Ece için de madde kullandığını ve agresif olduğunu söyleyen Cemil Koç'un hayatındaki iki kadın için de aynı ifadeleri kullanması dikkat çekiciydi. Ayşe Tokyaz'ın cinayetini araştıran cinayet dedektifleri yaptıkları çalışmada Ece'nin de şüpheli ölümünün cinayet olduğunu ortaya çıkardı. Gelen adli tıp raporunda Ece'nin tırnaklarında Cemil Koç'un DNA'sı tespit edildi. Kasten adamı öldürmek suçlamasıyla hakkında iddianame hazırlanan Cemil Koç'un savcı huzurunda tahliyemi talep ediyorum demesi akıllara durgunluk verdi.
Şimdi tabii bu Diyarbakır'da olan olayla ilgili, Ece Gül olayıyla ilgili çok önemli bir görgü şahidimiz var. Birazdan aslında bu düşüş anını ve gününü gören, şahit olan biri yayınımıza bağlanacak. Esra, şimdi tabii çok acı bir olay. 2 yıl önce de böyle bir olay. Keşke o zaman bu olay çözümlenseydi ve cinayet olduğu belirlenseydi şu an aslında Ayşe hayatta olacaktı. Bu cinayetlerine bir şekilde devam etmiş Cemil. Peki ablası seni aradı. Aslında Cemil'le de iletişim halindeydi ablası. Ablası bize de ulaşabilir. Şu an yayınımızı da izliyor Ece Gül'ün ablası. Peki sana neler söyledi? Dedin ki biz 3 saat boyunca konuştuk Ece Gül'ün ablasıyla. Sana neler anlattı?
Yani aslında ona sorsanız daha iyi olur. Çünkü ben anlattım anlattım. Zaten çok yoruldum.
Hı hı.
O kendisi istediği gibi anlatsın Esra Hanım.
Peki sadece şunu soracağım. Niye şikayetçi olmamışlar? Sadece bir şey söyledi mi sana?
Hayır, söylemedi.
Şimdi bu arada hı hı.
Ben sordum da söylemedi.
Yani aile şikayetçi olmuyor ablası Ece Gül'ün. Aslında bu kadar şüpheli, adli kontrol şartıyla serbest bırakılıyor ya cinayet olduğu büyük ihtimal ama aile şikayetçi olmuyor. Peki hocam size de soracağım. Aile şikayetçi olsaydı ne değişirdi?
Kamu davası olan durumlarda çok bir şey değişmez. Zaten kamu davası olduğu için şikayet aranmaz bu tür suçlarda.
Hı hı.
Fakat tabii psikolojik açıdan çok büyük etkisi oluyor. Geldiği zaman ailesinin karşısında olmasıyla belki serbest kalmayacaktı.
Hı hı.
Zaten biz de olayın başından beri tek kafamızdaki soru işareti acaba o gün tutuklansaydı, illa cinayetin kanıtlanması tabii ki zaman alan bir şey. Soruşturma olacak, kovuşturma olacak bununla ilgili.
Hı hı.
O zamana kadar masumiyet karinesi söz konusu, fakat o ana kadar tutuklanma tedbiri uygulansaydı şu anda kızımız hayatta olacaktı. Bir tek kafamızda o var şu anda.
Hayatta olacaktı. Peki şimdi bir tane daha tabii önemli bir iddia var. Ece Gül'ün hamile olduğuna dair de iddia var. Yani öldürüldüğü sırada, yani balkondan işte aşağı düştüğü sırada hamile olduğu da söyleniyor.
Otopsi raporunda öyle bir şey yazmıyor ama.
Otopsi raporunda yazmıyor böyle bir şey.
Yok, görmedim.
Hı hı.
Daha öncesinde düşük olduğu söyleniyor. Ondan psikolojisi bozuldu diye ifadesinde belirtmiş.
Evet, ifadede öyle
O da doğru
Hı hı.
söylüyor.
mudur değil midir bilemiyoruz tabii ki.
Doğru.
Peki şimdi ifadesinde bakın. O kadar enteresan ki lütfen bu ifadeleri, özellikle Cemil Koç'un ifadeleri hem çok rahat. Yani nasıl bu kadar bir adamın rahat olduğuna inanamıyorum gerçekten.
Unutmayın, bu bir polis.
Evet.
Onun için rahat olabilir ve nasıl ifade vermesi gerektiğini gayet iyi bilen birisi.
Ama şimdi sen bir kızı, yani tahliye olmak istiyorum diyor ya. Mesela şimdi Ayşe Tokyaz'ı sen öldürmüş, bavulla dışarı çıkartmışsın. Yani nasıl tahliye olmak istediğini söyleyebilirsin artık.
O rutin söylenen bir olay. Yani en azılı katiller bile tahliye olmayı istiyorlar. Hani istemek kendilerinin hakkı ama Tabii mahkemenin onu tahliye etmesi söz konusu olmaz. Bir de şimdi bilmiyorum ifadeleri okuyacak mısınız? Diyarbakır'la ilgili bayağı da bir çelişki de var.
Evet.
Ve o soruşturmanın da bu çelişki üzerine kondurulamamış olması da bana enteresan geldi.
Şimdi o gün aslında ifadelerindeki çelişkileri söyleyeceğim. Bir kere ev incelendiğinde evde kanlı bezler bulunuyor.
Evet.
İşte kanlı bezler işte birkaç yerde veya masada böyle çarpma izleri gibi kanlar bulunuyor. Ve bu kanlara diyor ki işte ben hayvanların tırnaklarını kestim. Oradan kan geçmiş olabilir.
Kendi kanının olduğundan söylüyor. Kedinin tırnağını keserken tırmaladığından bahsediyor. Ve sonra Ece Hanım da onu şey yapmış, pansuman yapmış. Orada diyor ki pansumanda batikon kullanıyor. Adli incelemede çamaşır makinesinin içerisindeki yorganda, yatakta kan izine rastlanıyor. Ve bu kan da merhumenin kendi kanı. Onu da şöyle açıklıyor. Diyor ki sıcak havada diyor burnu çok kanardı diyor. Kanadığı için de diyor etrafa kan bulaşmış olabilir diyor.
Olabilir.
Ne kadar inandırıcı, şüpheli. Yine çok enteresan bir şey var. Anksiyete bozukluğu olduğunu, işte panik atak olduğunu söylüyor ve üzerinde Rusça yazılı olan ilaçlar kullandığından bahsediyor. Fakat olay yeri inceleme ekiplerinin binada, evde yapmış oldukları incelemede şüpheli